Geldiniz. Hayal FM. Günün duası. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım et. Dinimizi, diyanetimizi, milletimizi, memleketimizi her türlü tehlikelerden koru. Bize dünyada ve ahirette nimetlerinin en güzellerini nasip eyle. Bizi, ana babamızı ve bütün müminleri rahmetinle, merhametinle bağışla ya Rabbi. Amin. Günün duası. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım et. Dinimizi, diyanetimizi, milletimizi, memleketimizi her türlü tehlikelerden koru. Bize dünyada ve ahirette nimetlerinin en güzellerini nasip eyle. Bizi, ana babamızı ve bütün müminleri rahmetinle, merhametinle bağışla ya Rabbi. Amin. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol, teşekkür ederiz. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol, teşekkür ederiz.